Dudak dolgusu günümüzde en çok uygulaması yapılan dolgu şekillerinden biri. Ancak kullanılan materyal, kullanılan teknik ve uygulayıcının tercihinden dolayı farklı şekillerde sonuçlanabiliyor. Çok güzel dudak dolgusu, böyle yokmuş gibi görünen, yapılmamış gibi görünen dudaklar olduğu gibi ne yazık ki çok aşırı, büyük, ördek gibi gördüğümüz dudaklar da mevcut. Peki önlemi var mı ya da bunlar düzeltilebilir mi? Tedavisi elbette ki mümkün. Hyaluronidaz dediğimiz bir enzimle hyaluronik asit parçalanabiliyor dokunun içerisinde. Hangi bölgede fazlaysa o bölgeye uygulanıyor. bir iki gün bekliyoruz ve daha sonrasında tekrar uygulama yapılabiliyor. Kısacası buradan almamız gereken aşırı işlemlerden, kalitesiz ürünlerden ve ehliyetsiz uygulayıcılardan uzak durunuz ve güvendiğiniz hekimlere danışınız.